Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nocturnal Visit oynayacağız. Bugün evet, yanımda Altay var.
Yanımda Altay var.
Merhaba Altay.
Merhaba.
Bugün Altay'la birlikte bu korku oyunu oynayacağız. Ben de hiç bilmiyorum zaten bu korku oyunu girdiğimizi biliyorsunuz. Daha üç video attık. Ee, hiç bilmeden belki kötü çıkabilir, iyi çıkabilir. Yani hemen bismillah diyeyim, başlıyorum Altay.
Hı.
Ben evde miyim diyor. Tabii evdesin. Başka nerede olabileceğiz değil mi Altay? Tamam. yirmi az kaldı. Diyor ki crosshair'e tıklamak he. Tamam. Bu ne? Kapılar da garip açıyormuşuz. Onu bana söyledi. Bak mesela.
Odayı temizlemeliyim diyor.
Boş ver, temizlemeyi.
Laptopu kapatmayı unutmayın. Kontrol et.
Spooky korku aranan ev. Bu normal bir ev değil. İşte yardım korku sesi falan geliyor. altmış altmış saniyede sürmüş evin yapması. Hep seri katiller falan varmış. Ürkünç gizemli bir ev. Bu elimdekini nasıl kapatacağım?
Çek diyor, kontrol et. Çek kontrol et diyor. Kontrol ettim işte.
O zaman gidebilirim. Hemen. Kapı çok güzel açılıyor zaten değil mi Altay? Evet. Biraz daha sesli konuşursam mikrofon daha çok sesini yansıyabilir de biz neden buraya geldik?
Evet, evet.
Oo bak görüyor musun? Bayağı güzel flashlight'ımız var. Hmm.
Çok da bir şey yapmak istiyorum.
Şimdi. Böyle bir araba var. Hemen sana sesi anlatayım. Arkada cik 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 öten kuşlar falan. Ama cırcır böyle cırcır.
Hı hı.
Altta kulaklık takmak istemiyordu arkadaşlar. Bak görüyor musun? Oha. Tamam. Bir zahmet. Yine kilitli. Kolay arka kapıdan bir çıtıktan korkunç bir kapı açılış sesi kan değmiş bize. Ben kimim zaten? Ben neden bu eve giriyorum? Hiç bilmiyorum değil mi abi? Zaten Hindistan sokak lezzetleri gibi bir oyun. Yine yoklu aç. Tamam. Yoklu açılan kapılar çok severim Altay. Oo, bak yeni odamı Bu kapı nasıl kapandı? Bak nişangah değişti artık, gördün mü? Kare. Benim C S ikide kullandığım nişangah değil. Aynı bu kapıya geldiğim zaman aynı bunu kullanıyorum da bir tık küçük. Ben neden bu eve girdim? Dedi ben yemeği tutarım sıcak mı diye bakarım. Ben bunu daha dedim. Cama tıkladı bir altı üç kere. Penceredeki adam gibi olmasın sonunda altı. Sanmıyorum. Hop hemen açalım. Tabii ki de bu adam yemeği olur mu? Adam buzdolabı çöp sattı. O kadar terbiyeli bir insan. Ya çöp sattı. Adam çöpü kaçırmış. Tamam diyor, çok berbat bir ev diyor. Kusacağım diyor adam. Kim kusmaz? Tahtalar çok yavaş. Bu da kapı.
Garaj yok.
Adım sesim değil. Öyle niye basayım tok tok falan tok tok. Bip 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 yani çalışmıyor şey sesi. Bakalım. Hayır hiçbir şey yok. Bu kapı kilitli. Uuu en sevdiğim. Bir tek baktı bir çıkış oldu ama. Bu ayıcık düşecek diyecek tam altı. Diyecektim ki bu ayıcık düşecek. Daha demeden düştü.
Tamam hadi.
Tam bir şey yok.
Garaj.
Garaj anahtarı. Ee,
Dedim garaj yapıyor şimdi. Bir de garaj yok. Alt kat alt kat.
hatırlıyorum o odayı, tamam Altay. Hızlı koşmak da var.
Garaj yok. Garaj. Kapı.
Biri bir şey vurdu. Böyle bulmaca bulmaca kapı kapı gireceğiz.
Basamak yok.
He, merdiven altındaki. Sersemden geliyor. Tam yine aynı yer. Birlikte gireceğiz değil Altı. Yani korkarlar gelmez falan. Tekrar eve girdim, hiçbir şey olmadı. on dakika sonra bir şey olmaya başladı. Telefon korkunç. Biri burada filan diyor. Mistik bir şey oluyor. Kapı kilitli. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Korkuyorum. Biri geliyor galiba. Burası telefon çalıyor. Bize biz burada çalışmıyordu diyorduk biz. Oo. Kapı kapalı değildi ama canavarın sesi geldi. Canavar telefonda bizi bekledi. Hayır. Ben neden böyle girdim? Hemen kim o? Ağlayan bir kız.
Allah'ın kapıyı.
Neydi bu şey?
Allah'ım. Kapıyı.
Arka kapı açıldı mı diyor. Ön kapı burada olduğuna göre arka kapı burada. Hmm. Aa, arkadaşlar çok korkunç. <laughs> Uf, kork. Bitti. Arkadaşlar yani hikaye güzeldi de canavar hiç korkunç. Adam sesim daha korkunç. Bence ben canavar olmalıydım diyenler bu videoya like atsın. Arkadaşlar çok kısa olduğunu bildiğim için size hemen yeni bir video getireceğim. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuzu buldum diyeceğim, tamamdır. Yeni bir oyunumuzu bulduk. Arkadaşlar biz iki dakika oynamışız. Bak üç dakika. <laughs> on dakika yazıyordu. Ne sandın? üç dakika mı?
on
Arkadaşlar oyunumuz Let's Reddit Red Wood. Bir tane işte araba sürdüğümüz bir oyun. Hemen önce psikoloji bir oyun ve hemen başla. Psikoloji oyunu daha kötü olduğu için başlamıyorum.
Heh. Başardık arkadaşlar. Bunun için bir like daha. <laughs>
And we are back here again. March isn't welcoming us in the best way, but the cold will last until the middle of the month, and the strong wind can knock anyone off their feet.
Oğlum yapmış.
We advise you to keep warm and stay alert.
Oyun, oyun yerlerden yapmış.
But I suggest you take your mind off all the gloomy weather news and listen to something more relaxing.
Yani şöyle şöyle. Oğlum görüyor musun? Direksiyon çevirme de yap. Evet, motor kaza gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen arkamda.
Damn, I'm so sick of this cold. I wish summer would just hurry up and end.
Ne oluyor?
Should be a rest stop not far from here. I'll pull over there for the night.
Oha, yani ne yapıyor?
Arkadaşlar.
Sonsuzluğa uçuyor. Ve harita bitti, düşüyoruz. Yeniden başlatalım böyle.
Oğlum ne oluyor?
Yeniden başlatalım böyle.
Ne oluyor?
Küçük bir hata yaşandı.
Küçük. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen devam edelim bakayım. Kusura bakmasın olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar tak kulaklık hem de çok böyle sağ kulağıma tak. Sağ kulak bak şunu. Tamam. Evet yine aynı şey. Evet başardım arkadaşlar. Bu sefer daha profesyonel olmuş.
Bir tane daha like.
And we are back here again.
Bir tane daha var.
March isn't welcoming us in the best way.
Tamam şunu ses.
Arkama bakın Berat'ta.
The cold will last until the middle of the month, and the strong wind can knock anyone off their feet.
<laughs>
We advise you to keep warm
Tamam oldu güzel.
Geri gitmeyeceğiz sana.
and stay alert. But I suggest you take your
Gel neyse
Ya boş ver ya.
mind off all the gloomy weather news
boş ver, hemen böyle.
<laughs> İşte olayın gerçekleşti.
and listen to something more relaxing.
Şuraya bak ya. Evet. Ya tam düşerken de şöyle
Damn, I'm so sick of this cold. I wish summer would just hurry up and get here.
sağ kulak dönmüş ya. Enes Batur kaza geliyor.
Should be a rest stop not far from here.
Tam şurasına basar.
I'll pull over there for the night.
Virajı alamamış.
Yok oğlum ben arkamı bakıyordum bakayım dedim.
Evet hadi alacağım virajı alamamış.
Sağ şeritten gidelim de ben bir şey sandım. Araba neden sandım? Gördün mü?
Yok ya.
Acaba araba talebesi mi?
Ama yokmuş gibi.
Ya karşımız kaymaya başladı. Enes Batur kaza.
Işık açmak var mı? F'ye tıklasa.
Arkadaşlar arabamız titriyor. Hemen bir like atın düzelsin. Güzel düzeldi arkadaşlar. Sağ elim bize gelmiş bazen arkadaşlar. Kolay oynarken çok hızlı bastığı için. Oy.
Hmm.
Çok hızlı bastı.
Böyle oyunları hiç sevmiyorum yani.
O kadar
Hep araba sürüyorsun sadece. Oyun o gelmişti.
bir oyun daha öyleydi, daha aynı oynuyorduk.
Evet. Arabayı sürdük, oyun bitti arabayı oynamaya.
Arkadaşlar arabayı sürdük, benzinciye geldik. Arkadaşlar
Ben araba seçiyor, mükemmel oyun.
bu oyunu video çekmemiştim arkadaşlar, özür dilerim, artık bundan sonra her videomu çekeceğim. Arkadaşlar böyle böyle bu arada Allah elim kaydı.
Oo.
Gördün mü? Tuzak etti.
Ah, there's that rest stop.
Stop diyor, stop.
Bilmiyorum ki. Bak sağa çeviriyorum. Ay, gidiyorum, görüyor musun? Bak sol gidiyorum.
Nereye Nereye gidiyor?
Değil, stop. Burada ben de park edeceğim.
Oha, içeride.
Bak geri dönmüyor, görüyor musun?
Rest stop number one oh four. Anybody copy? I'm at one seventeen.
Evet evet buradayız.
For fuck's sake, this rest... Yeah, I'm... Yeah, I get it. I've been on the road since morning. The what? By the way... Two.
Hmm.
Everything was pretty routine, but it has its own atmosphere.
Ee, şehir dışı fakat atmosfer
I needed to check the entire truck from the outside.
olsun. Dışarı mı? Oha!
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar tırımız.
Arabamız.
Tır da ne kadar küçük ya. Adamlar yapmış diyeceğim, bunu da yapar.
Nerede yazıyor? Trafik çek.
Bu adamlar araba ne güzel park etmiş ya.
Daha iyi fark ettim. Nerede diyor, kontrol diyor. Çek diyor, kontrol. Trafik kontrol.
Bu adam ne ya? Bak merak etme, bak ne oluyor. Tamam anladık, adam atıyoruz.
Olabilir.
Bak bak sağ sol çevirince engel oluyor. Tuvalete gideceğim galiba. Engelli yürüyoruz galiba. Arkadaşlar engelli yürüyoruz.
Tires mi?
Anladım.
Biz ışığı anlatacak, ışık var.
Bir yerde ışık var ya. Oy, görüyor musun?
Bakalım ışığı. Trees diyor. I trees, trees.
Hemen bakalım. Hemen arkadaşlar bakıyoruz diyecektim, ne oldu mu fırlattı. Tamam. Tamam siz.
Evet, tamam.
Tires.
Evet.
Lastik. He, lastiğe bak diyor. Kesin lastiğimiz patladı.
Bizim arabaya bak.
Yandık Altay. Tamam anladık, müzik çalıyoruz. Sen bu ne?
Sanki.
Su tankeri anladık. Üf, ne güzel park etmişim buraya.
İşte Arabayı nasıl kesmesi? Kafası
Evet, aslında yana yana gelip kontrol etmem lazım. Bir.
Kontrol ettik de girmesin.
Aha.
Giremiyorum. Gittik mi?
Aha aha gördüm.
Ya biliyorsun da sürmeye devam ediyor. Durmuyor şimdi
Ufak bir kazayım orada. Ben ne yapıyorum?
Enter bullshit. Nasıl olmuyor ya? Geçiyorduk. Ama bak bak bak.
Tamam tamam.
Ha tamam.
Tamam. Diğerlerden mi olacak?
Nasıl
Hepsini.
Nasıl bir şey?
Arkadaşlar park olmuş. Videoyu böyle bitireyim diyecek, kısa olacak. Bakayım kaç dakika. on iki dakika. Arkadaşlar. Yani arabamız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok videolar gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Abone olun, like atın, yorum atın. Hadi görüşürüz.